Buyurun müdürüm, beni çağırtmışsınız.
Ne oluyor Necip? Her gün birileri ölüyor bu cezaevinde.
Efendim ben de şimdi olay hakkında arkadaşlardan bilgi alıyordum.
Tümer'i gardiyanların arasında öldürüyorlar. O olayı gerçekleştirenler müşahedede ölüyor. Hala sen bilgiden bahsediyorsun.
Efendim Adanalılar geldiğinden beri olaylar eksik olmuyor. İnanın ben de çok kaygılıyım.
Kaygılanmak ne demek ya? İç güvenlikten sen sorumlu değil misin?
Efendim nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama idareden onlara destek verenler var. O nedenden dolayı yani %100 hakim olamıyorum efendim.
İdareden destek verenler olmasa ileriye bu kadar gidemezlerdi. Kim? Söyle bakalım.
Emre ve ekibi müdürüm.
Delirtmeyin lan beni. O da benzer şeyleri senin için söylüyor.
Olur mu öyle şey müdürüm? Ben defalarca Emre'yi uyardım. Yapma, suç işliyorsun dedim. Dinletemedim ki. Adanalıların koğuşlarını birleştirdi. Onlara beraber işi kurdu. Şimdi kendisini aklamak için de sizin üzerinize bana iftira atıyor müdürüm.
Ben hanginize inanayım şimdi? O da benzer şeyleri sen ve Yahya ekip için söylüyor.
Efendim, siz şimdi bunu hiç düşünmeyin. Koğuşları aramaya gidin. Ben de Emre gelmeyelim. Ak koyun kara koyun ortaya çıkar. Olur mu müdürüm? Müsaadenizle müdürüm.